Arkadaşlar merhabalar. Konumuz entalpi türleri. Entalpi türleri meydana gelen fiziksel ya da kimyasal olayın ismine göre adlandırılır. Birinci entalpi türümüz yanma entalpisi. Yanma arkadaşlar biliyorsunuz bir maddenin oksijenle birleşmesidir. Yanma entalpisi 1 mol maddenin yanması sırasında açığa çıkan ısıya biz yanma entalpisi deriz. Örneğin metan gazının 1 molü yandığı zaman arkadaşlar açığa çıkan ısımız 890 kilojül bölü moldür. Tabi burada eksi şu anlama gelir. Bu olayın egzotermik olduğu anlamına gelir. Yanma olaylarının hemen hemen hepsi egzotermikken bir tek azot gazının yanması endotermiktir. Bu da önemli bir detaydır. İkinci entalpi türümüz ise arkadaşlar nötrleşme entalpisidir. 1 mol asitin yeterli miktarda baz ile tepkimeye girip nötrleştirmesine ve bu olayda meydana gelen ısı şeklindeki enerji değişimine nötrleşme entalpisi deriz. Örneğin hidroklorik asitle sodyum hidroksit tepkimeye girdiği zaman bakın arkadaşlar 55 kilokalorilik bir ısı açığa çıkmış. Açığa çıktığını entalpimizin eksi olmasından anlayabiliyoruz. Zaten nötrleşme ısıları egzotermiktir. Üçüncü entalpi türümüz ise arkadaşlar çözünme entalpisidir. Çözünme entalpisi nedir pekala? Çözünme entalpisi değerli gençler 1 mol maddenin suda çözünmesi sırasında açığa çıkan veya alınan ısı şeklindeki enerjiye denir. Örneğin potasyum nitratımızın 1 mol arkadaşlar suda çözündüğü zaman bakın iyonlaşarak suda çözünüyor. Buradan 4 kilokalori ısı açığa çıkmıştır. Dolayısıyla bu olayımız egzotermiktir. Dördüncü entalpi türümüz ise arkadaşlar erime entalpisi. Burada şu önemlidir. 1 mol saf katımızın tamamının sıvılaşması sırasında açığa çıkan ya da alınan ısıya değerli gençler molar erime entalpisi denir. Örneğin 1 mol buzumuz erimesi için gerekli olan enerjimiz arkadaşlar bakın 1,44 kilokaloridir. Beşinci entalpi türümüz ise arkadaşlar donma entalpisidir. Tabii ki bu da erimeye benzeyecek. 1 mol saf katımızın 1 mol saf sıvımızın pardon tamamının donması sırasında meydana gelen enerji değişimini arkadaşlar molar donma entalpisi diyoruz. Burada da dikkat edecek olursanız deminki olayın tersi demiştim zaten. Suyun 1 molün donması sırasında 1,44 kilokalorilik enerji açığa çıkmış. Altıncı entalpimiz ise buharlaşma entalpisi. 1 mol saf sıvımızın tamamının buharlaşması için gerekli olan enerjiye arkadaşlar bizler buharlaşma entalpisi diyoruz. Örneğin 1 mol suyumuzun tamamının buharlaşması için arkadaşlar 9,72 kilokalorilik bir enerjiye ihtiyacımız var. Dikkat edin lütfen buradan.
Entalpimizin işareti pozitif. Yani bu da onun endotermik olduğunun bir kanıtıdır değerli gençler. Evet, 7. ve sonuncu entalpi türümüz ise değerli gençler yoğunlaşma entalpisi. 1 mol, burası çok önemli arkadaşlar. 1 mol saf maddemizin tamamen gaz halden sıvı hale geçmesi sırasında meydana gelen enerji değişimine denir. Örneğin 1 mol suyumuz sıvıya geçtiği zaman arkadaşlar 9,72 kilokalori enerji açığa çıkmıştır. Şimdi ise bununla ilgili sorularımıza bir göz atalım. Birinci sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz şu. Aşağıdaki tepkimelerin hangisinde tepkime ısısı yanlış adlandırılmıştır? Bakalım. A seçeneğinde tepkimemizi inceliyoruz arkadaşlar. Sanırım bu azot gazının yanması ama aynı zamanda da oluşum değil mi? Çünkü 1 mol bileşiğimiz en kararlı elementlerinden meydana gelmiş. Buna oluşum ısısı deriz. Dolayısıyla bu doğru adlandırılmıştır arkadaşlar. B seçeneğine baktığımız zaman yanma ısısı denmiş. Dikkat edelim değerli gençler. Burada kükürt dioksit gazımız oksijen ile tepkimeye girmiş. Bir maddenin oksijene tepkimeye girmesini biz yanma diyorduk. Dolayısıyla bu da doğrudur. C seçeneğine baktığımızda erime ısısı denmiş ve 1 mol katımızdan 1 mol sıvı oluşmuş. Dolayısıyla katıdan sıvı hale geçmeye erime denir. Bu da doğrudur. D seçeneğine bakalım. Potasyum klorür tuzumuz varmış. Bu suda çözülmüş. Bunu arkadaşlar ayrışma demiş. Hayır. Bu olay arkadaşlar ayrışma olmaz. Bu olay çözünme olur. Dolayısıyla burada cevabımız D seçeneği olacaktı. Ama biz gene E seçeneğine de bakalım. Yanma ısısı denmiş bizim için bu olay. Bakıyoruz arkadaşlar, bir maddemizin oksijene tepkimeye girmesine yanma diyoruz. Dolayısıyla bu da doğrudur. Evet. Gelelim ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuzda da arkadaşlar şu sorulmuş. Aşağıdaki tepkimeler ve enerji değişimlerinden hangisi yanlıştır? Şimdi A seçeneğine baktığımız zaman bu olayın enerji değişimi için süblimleşme demiş. Evet, doğrudur. Bir maddenin katı halden direkt gaz hale geçmesine süblimleşme denir. Dolayısıyla A seçeneğimiz doğrudur. Şimdi B seçeneğine baktığımız zaman çözünme demiş. Evet, gazımız arkadaşlar dikkat ederseniz burada suda çözünmüş. Dolayısıyla bu olay çözünmedir, doğrudur. C'ye baktığımız zaman olayımıza nötrleşme demiş. Evet, asitin bazı tepkimeye girip su oluşturmasına arkadaşlar nötrleşme diyoruz. Doğrudur. D seçeneğine bakalım şimdi de. Klor bir tane elektron almış. Burada ise arkadaşlar klor eksi iyonu oluşmuş. Bunu arkadaşlar iyonlaşma demiş. Hayır arkadaşlar, bu olay iyonlaşma değil. Bu olay elektron ilgisi olayıdır. Dolayısıyla cevabımız yanlış olan D seçeneği olacaktı. Biz gene E seçeneğimize de bakalım. Buharlaşma demiş. Evet, buharlaşma bir maddenin sıvı halden gaz hale geçmesidir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Evet. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuza geçelim. Arkadaşlar bir bakalım sorumuza.
Yukarıda verilen tepkimelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci tepkimeyi incelediğimiz zaman arkadaşlar potasyum hidroksitimizin baz olduğunu görüyoruz. Bunu zaten hidroklorik asitin asit olduğunu zaten biliyoruz. Bakın burada tuz ve su oluşmuş. Dolayısıyla arkadaşlar birinci olayımız nötrleşme. Dolayısıyla bu delta H'ımız da nötrleşme ısısıdır. İkinci olaya baktığımız zaman ise karbon katısı oksijenle birleşmiş, yani yanma tepkimesi. Dolayısıyla meydana gelen delta H'ımız da yanma ısısı olarak adlandırılır. Üçüncü olaya baktığımız zaman ise bir maddemiz katıdan direkt gaz hale geçmiş. Dolayısıyla buna da süblimleşme denir. Bu da süblimleşme ısısı olarak adlandırılır. Yukarıdaki verilen tepkimelerle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Birinciye bakıyoruz. Delta H1 molar nötrleşme ısısıdır. Evet doğru, molar nötrleşme ısısıdır. İşareti negatiftir. Evet bu da doğrudur. Çünkü nötrleşme tepkimeleri genellikle egzotermiktir. Dolayısıyla bu doğrudur. İkinciye bakalım. Delta H2 molar yanma ısısıdır. Evet doğrudur. İşareti eksidir. Evet arkadaşlar bu karbon katısının yanması olduğu için egzotermiktir. Bu da doğrudur. Üçüncü ifadeye baktığımız zaman delta H3 molar buharlaşma ısısıdır. Evet doğru, molar buharlaşma ısısıdır. İşareti pozitiftir. Yani endotermiktir. Evet arkadaşlar bir maddenin direkt katı halden sıvı hale geçmesi için bunun buharlaşma olması lazım. Ancak burada maddemiz sıvıdan değil de katıdan arkadaşlar geçtiği için bu olayımız buharlaşma değil de pardon süblimleşme olacaktı. Dolayısıyla burası yanlış arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2 olacaktı. Yani cevabımız D seçeneğiydi arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuz. Arkadaşlar bize şöyle bir tepkime verilmiş. H artı suda artı OH eksi suda eşittir su artı 60 kilokalori, kilojül. Şimdi bu nötrleşme tepkimesidir değerli gençler. Bakalım. Tepkimesine göre 200 ml 0,2 molar sülfürik asit çözeltisi ile 800 ml 0,4 molar sodyum hidroksit çözeltisi tepkimeye giriyor. Buna göre açığa çıkan, burası çok önemli bakın, açığa çıkan ısı kaç kilojüldür? Öncelikli olarak arkadaşlar bize verilen bu asit ve bazın bir molünü bulalım. Molünü bulalım. Biliyorsunuz arkadaşlar mol şöyle bulunur derişim üzerinden. M çarpı V eşittir N'dir bizim için. Önce arkadaşlar buradan asitin molünü bulalım. Asitin molü eşittir. Arkadaşlar asitimizin derişimi 0,2 molar. Efendime söyleyeyim hacmimiz de 0,2 litre. Buradan arkadaşlar cevabımız 0,04 mol olarak bulunur. Yalnız bir şey dikkat etmenizi istiyorum. Bizim asitimizde iki tane proton var. Dolayısıyla bu suda iyonlaştığı zaman suya iki tane proton verecektir. Dolayısıyla 0,04 mol asitten 0,08 mol, burası çok önemliydi arkadaşlar, H artı iyonu suya geçecek.
Gelelim bazımız için aynı şeyi yapalım. M çarpı V eşittir arkadaşlar N baz diyecek olursam buradan N baz eşittir 0,4 çarpı 0,8. Buradan arkadaşlar cevabımızı 0,32 mol olarak buluruz. Bazımızın arkadaşlar suya vereceği OH sayısı bir tane olduğu için 0,32 mol bazdan ortama tabii ki arkadaşlar 0,32 mol hidroksit iyonu verilmiş olur. Şimdi bunlar ise değerli gençler şu şekilde nötrleşir. H artı OH eksi eşittir suyu oluşturduğunu kabul edersek buradan 0,08 mol asitimiz vardı. 0,32 mol de bazdan gelen OH eksi iyonu vardır. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar burada artanlı bir tepkime olacak. Çünkü asitten arkadaşlar 0,08 mol H artı gelirken bazdan 0,32 mol OH gelecek. Dolayısıyla burada önce kim bitecek? Tabii ki de arkadaşlar bizim için asit daha önce bitecek. Çünkü asitin miktarı daha az. Bu yüzden arkadaşlar 0,08 mol asit bitecektir. Şimdi bize verilen tepkimeye baktığımız zaman değerli gençler 1 mol asit tepkimeye girdiğinde ne kadar enerji açığa çıkmış? 1 molde arkadaşlar. Bakın 60 kilokalori kilojül açığa çıkmış. Bizde ise tepkimeye giren 0,08 mol. Diyeceğiz ki 1 molde 60 kilojül ısı açığa çıkıyorsa ondan sonrasında 0,08 molde ne kadar ısı açığa çıkar? Buradan arkadaşlar cevabımızı 4,8 kilojül olarak buluruz. Bu da değerli gençler 4800 kilo jül, pardon arkadaşlar, jül yapar. Bize açığa çıkan ısıyı sorduğu için değerli gençler cevabımız D seçeneği olacaktır. Isı çünkü bir enerji birimidir. Dolayısıyla arkadaşlar enerji hiçbir zaman negatif değer almayacaktır. Ancak delta H'ı sorsaydı olayımız egzotermik olurdu ve delta H değerimiz de eksi 1400 800, 4800 olurdu arkadaşlar. Görüşmek üzere.